Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mozaik pasta yapacağız. Öncelikle kabımıza petibör bisküvilerimizi alalım. Bu tarifte 2 paket petibör bisküvi kullanıyoruz. Bunu da döktükten sonra elimizle kırma işlemine başlayalım. Çok ufaltmadan ve kırmadan sadece 4-5 parçaya bölerek bisküvilerimizi bir güzel kıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben hepsini teker teker kırmaya özen gösterdim. Kırma işlemimiz bittiğine göre sos hazırlayabiliriz. Şimdi 4 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza alalım. Yağımız eridikten sonra bütün malzemeleri koyarak hepsini karıştıracağız. Burada yapmamız gereken şey yağ eridikten sonra ocağın altını kapatmak olacak. Şimdi yağımız eridi. Ocağın altını kapattıktan sonra bütün malzemeleri ilave edelim. Öncelikle 1 su bardağı sütümüz var. Sütümüzü koyduk. 5 yemek kaşığı toz şekerimiz ve 4 yemek kaşığı kakaomuz var. Kakaomuzu da koyduktan sonra bütün malzemeler karışıncaya dek karıştıralım ve bisküvilerimizle buluşturalım. Evet, şimdi kırmış olduğumuz bisküvilerimizin üzerine yaklaşık 1 su bardağı dövülmüş ceviz ve fındık ekliyorum. Siz istediğiniz kuru yemişi ekleyebilirsiniz. Şimdi ise yapmış olduğumuz sosu bu karışıma ilave ederek bisküviler çekene kadar karıştırma işlemi yapacağız. Şimdi ise bir spatula yardımı ile bütün harcımızı karıştıralım ve sos çekene kadar bu işleme devam edelim. Bu işlemi yaparken bisküvileri kırmamaya özen gösterelim. Alttan alttan karıştırarak tamamlayalım. Bisküviler sosu bir güzel çekti. Şimdiki aşamada ise şekillendirme aşamamız var. Son birkaç kez karıştırdıktan sonra şekillendirme kısmına geçebiliriz.
Evet, şimdi bir tepsi ve streç film yardımıyla mozaik pastamızın son şeklini verip buzdolabına gönderelim. Öncelikle streç filmi bu şekilde tepsinin üzerine açalım. Dikkatli bir şekilde.
Bu işlem bittikten sonra bir kaşık yardımı ile harcımızdan azar azar alarak tepsi boyunca dizelim. Evet, şimdi yapmamız gereken son adım kaldı. Şöyle kenarlardan tutarak mozaik pastamıza streç film yardımıyla şekil vereceğiz. Dikkat edelim, ortalarından ayrılıp gelmesin. Elimizle şöyle piramit şeklinde şekil verelim. Siz dilerseniz kek kalıplarında, borcamda vesaire istediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Ben streç filmi kullandım. Daha sonra her yerine eşit dağılması açısından böyle yuvarlayacağım ki her yeri eşit olsun.
Şimdi ise donması için dondurucuya gidiyor. Sonucu hep birlikte görelim.